Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Galatasaray maçını değerlendireceğiz. Bizim hangi takımı tuttuğumuz belli. Dur bir.
Evet. Kuştaş kardeşliği bugün. Egemen.
Evet. Benim tahminim,
Evet Egemen, ne oldu maç?
bence tahminim, düşüneyim.
Düşün bakalım.
Bence bu sefer 5-0 olmayacak.
Yok lan daha neler. <laughs> Aynen Galatasaray sahasında oynanıyor.
Abartmayalım.
Ona göre düşün hadi. Sence ne olur?
1-0 Beşiktaş.
Beşiktaş kazanır mı?
1-0.
Vallahi ben bugün Beşiktaş'tan puan bekliyorum ya ama 2-2 biter gibi geliyor bana.
Bence 1-0.
Bence 2-2 bitecek. Bakalım maç sonu göreceğiz.
Sence Beşiktaş'ın gollerini kim atacak?
Ya onu bilemem ki yani. Yani Çerni atar sanki. Bir de Rafa Silva atar. Ama Galatasaray'da kim atar? Osman atar. Galatasaray'ın iki golünü Osman atar. 2-2 biter.
Bence Beşiktaş'ın 1-0 yeneceğini düşündüğümdeki o bir golü de Rafa Silva.
<laughs> Bugün Kuştaş'ız Egemen. Değil mi?
Evet.
O zaman maça geçelim. Maç başlıyor.
Geçelim.
Evet.
Çok iyi.
Korner.
Korner.
Abdülkerim'e çarpan top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş.
Çok iyiydi.
Yok.
Kendini karizma sandım.
Keko.
Çerni geldi, köşe gönderdi.
Keko ya.
Uğurcan Çakır arkadaşlarını uyarıyor.
Uğurcan da öyle.
Bu kez de Beşiktaş geldi kalabalık bir şekilde.
Uğurcan'ın Rizeli olduğunu biliyor muydun?
Tammy Abraham.
Ha.
Ağrılarına rağmen bu derbide oynayacağım dedi ve sahada.
Biliyor muydun? Uğurcan Çakır Rizeli diye biliyorum ben.
Çerni geldi topun üzerine. Yaptı ortasını içeriye. Bir kafa Uğurcan. İki mükemmel hareket.
Uğurcan Çakır.
Ne çıkarttı lan?
Maçtaki ilk önemli gol şansı.
Of.
Emirhan Topçu vuruyor. Uğurcan Çakır kurtarıyor. Beşiktaş'ın gole yaklaştı.
Oo.
Bir alkışlar çıktı. Ayakta alkışlıyorum.
İki mükemmel hareket. Beşiktaş tribünlerini ayağa kaldırdı.
Uğurcan Beşiktaş'a karşı devleşiyor zaten yani.
İlk önemli gol şansı Beşiktaş'tan geliyor.
<laughs>
Orkun.
Normalde Uğurcan.
Köşe gönderdi, bıraktı Orkun. Gökhan karşısında. Barış'tan çalım. Barış topu yakaladı. Barış rakibin üzerine gitti.
Bak topu kaptırsaydı bence kendini yere atardı.
Çerni karşısında. Barış bir çalımda yaptı ortasını. Kale sahası içine doğru Mert.
Değil mi?
Hı?
Orada topu
Oyunu hemen hareketlendirdi.
sürmek yerine topu kaptırsaydı bence kendini yere atacaktı.
Mert yok. Rafa Silva.
Barış atar.
Emirhan.
Özellikle Torreira bunu çok yapıyor.
Ha, Torreira'ya bak şimdi.
Torreira. Faul bekledi. Torreira oyuna devam etti.
Torreira çok yapıyor dediğim anda attı.
Beşiktaş'ın hata. Çerni sağ kanatta top istedi. Orkun'la geldi Beşiktaş.
Örnek kötü bir pas.
Çerni.
At lan.
Beşiktaş çok kötü
Çerni'nin pası.
Hadi.
paslaşmıyor mu?
Orkun içeride. Ceza Çaprazda Orkun vurdu.
Gol!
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 Gol! Gol!
Ve gol! Beşiktaş 1-0 önde. Tammy Abraham.
Abraham mı? Tammy Abraham!
Rams Park'ta Beşiktaş 1, Galatasaray 0.
Formaya.
Aynen. Çok güzel geldiler ama çok güzel geldiler.
İkinci yakaladığı önemli fırsatta golü buldu Beşiktaş Tammy Abraham'la. İşte Beşiktaş tribünleri.
Şipi şipi lo.
Çok güzel oldu.
Rams Park'ta Beşiktaş taraftarının gol sevinci.
Şipi. Şipi.
Mücadelede 12. dakika.
Bak nasıl atıyor kendini ya?
Burada Torreira faul bekledi. Oyun devam etti.
Ya ne dümenci adam ya.
Cerny'nin pası. Orkun hareketlendi.
Değil mi?
Çaprazda işte böyle vurdu.
Yok saat yok.
Uğurcan'dan dönen top Abraham. Kale sahası içinde topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş'ı Rams Park'ta öne getiriyor.
Şu an Galatasaraylı bir arkadaşım çıldırıyordur. İsim vermeyeceğim. Çünkü burası YouTube.
İşte Tammy Abraham.
Güzel oldu.
Ejalain. Davinson. Abdülkerim. Barış Alper'e pas. Gökhan'ın müdahalesi. Çerni girdi araya, top aldı. Abraham topuk pası. Tekrar Çerni.
Çok kötü pas.
Pasını verdi Rafa Silva.
Çok iyi.
Yürü!
Rafa Silva.
Hayır.
Hadi Rafa.
Ceza sahası.
Aa ben kırmızı kart!
Ver!
Kırmızı kart!
Kırmızı! Kırmızı!
Kırmızı!
Kırmızı!
Kırmızı kart!
Kırmızı! Kırmızı! Kırmızı!
Doğru.
Kırmızı!
<laughs>
Beşiktaş.
Kırmızı! Kırmızı!
Sakin ol.
Galatasaray 10 kişi.
Kırmızı!
35. dakika.
Galatasaray kırmızı kart gördü.
Topu attı gitti. İşte izliyoruz.
Of.
Kırmızı kart kim gördü?
Çerni.
Davinson Sanchez kırmızı kart gördü.
Tammy Abraham.
Davinson Sanchez.
Tekrar Çerni.
Galatasaray.
Çok iyiydi.
Rafa Silva böyle hareketlendi.
Ya salak lan bu.
Yerde kaldı.
Davinson Sanchez hakikaten salak ya.
Sanchez ve kırmızı kart.
Ya yapılacak hareket değil ki o. Bırak kesin 2 olsun ya. Ya maksimum 2 olur yani. Şimdi 10 kişi bıraktım bir de takımını.
İşte pozisyon farklı farklı
Hem 10 kişi bıraktın hem de
Ya
açılardan
oradan gol yiyecek.
belki gol de olmayabilirdi yani. Belki de atamayacaktı.
Bak bu net gol olacak ya.
35. dakika.
Çok yakın.
Oo, tam kimlik ya biliyor musun Egemen?
Galatasaray 10 kişi kaldı derbide.
Sergen Yalçınlık. Şimdi oyuna gir.
Ya!
<laughs> Oradan var ya ne gol atar biliyor musun o?
Ya baba abartma ya.
Of. Ya ne abartması. Hey
Abartma.
Davinson Sanchez.
yavrum benim.
Ya bir tane Denizli yaptı.
<laughs> Lan nasıl bir tane Denizli yaptı? Oradan var ya Sergen Yalçın oradan gözü kapalı atar.
Beşiktaş 1-0 önde.
Vallahi atar bak. Oradan kaçacak bir şey yok.
Galatasaray 10 kişi kaldı.
Ya orada ben de
Ya nereye
Çok
atarım ki ya.
atıyorsun ya?
tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak siyah beyazlılar.
Yok öyle bir dünya. Şu an kim kullanacak Beşiktaş'ta? Var mı öyle kullanan?
Çerni, Rafa Silva, Abraham, El Bilal Toure.
Rafa mı var? Orkun kullanabiliyor mu? Ha, Orkun kullanır lan.
Sanchez oyun alanını terk
Orkun da kullanabilir.
Ama Sergen olacaktı var ya.
etti.
Ya
Laps.
Ya kaçırma ihtimali yok.
Tam 2 dakikalık bir değişiklik yapalım.
Beşiktaş tribünleri tamamıyla ayakta.
Aynen.
<laughs>
Şimdi Sergen de öyle düşünüyordur zaten. Ulan şimdi ben burada olacağım diyordur var ya.
Orkun topun başında. Yayın tam üzerine bıraktı.
Karşıda da Deniz olacak tam.
Hadi lan bir de ikiye at.
Orkun Kökçü.
Ulan 2 olsa var ya
Uğurcan Çakır kalede.
Vallahi on numara olur.
çıldırırım.
Kaleyi tam cepheden giren bir nokta.
Baba ev ayağa kalkabilir. Gol olursa.
Torreira savunmanın
Bakalım.
Dua et ki gol
Bence
arkasında.
olmasın.
Orkun topu başında.
barajdan döner gibi geliyor.
Dua et ki gol olmasın yoksa ev kalkacak.
Uğurcan kalede dikkatli.
Hadi bakalım. Hadi.
İşaret geldi. 36. dakika.
Tam o arkadaşlar tam şey var ya dur.
Orkun geldi. Orkun geldi. Orkun vurdu savunma. Köşe vuruşu.
Karar.
Olmaz.
Tam benlik pozisyon ya.
Orkun ekranlarınızda.
Tam benlik.
Gökhan. Yasin Kol. İlk yarıyı bitirdi.
Evet, ilk yarı bitti Egemen.
Yeah!
Galatasaray.
Evet, ne diyorsun?
Osman kendini yere atma.
Ya ben Allah Beşiktaşlı futbolcuların yardımcısı olsun diyorum ya. Ya ikinci yarı var ya, bu Galatasaray iyice çirkefe bağlayacak ya. Torreira, Osimhen, Osimhen var ya, hiç rahat durmuyorlar ya. Ya sürekli hakemde. Okan Buruk zaten şeyde, dördüncü hakemle yan yana zaten maçı izliyor. Yani hakemler bir şey yapmazsa yani bu baskıya nasıl dayanacaklar bilmiyorum. Beşiktaş bunlara 2-0 dener, 3-0 dener bu saatten sonra. Biraz akıllı oynasın Beşiktaş, sakin oynasın. Galatasaray'da hiçbir şey yok. Sadece çirkefliğe yatacaklar ikinci yarı, bak gör. O Torreira nedir ya? Her pozisyonda yerde. Osimhen nedir ya? Her pozisyona itiraz. Ya offside olmuş. Offside'e itiraz ediyor adam ya. Lan neyine itiraz ediyorsun lan, yeter ya.
Kabak gibi offside var ortada.
Neyse hadi. Kapat.
İkinci yarı görüşürüz. Dunk.
Hadi.
Haydi.
Hadi Egemen ikinci yarı başlıyor. Hadi bakalım, ilk yarı güzeldi.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Beşiktaş üstünlüğünü korursa Fener'in şampiyon olma olasılığı
İkinci yarıya Beşiktaş başlıyor izleyiciler.
Beşiktaş'ın da artıyor o zaman.
Yunus.
yüzde.
Aynen. Hadi bakalım.
Bak Beşiktaş zaten Galatasaray falan yenip Adana Demirspor falan yeniliyor.
Ender Ture taç.
Yani o da doğru. Aynen.
Şalay kullanacak. Singo sakatlanmış, onun yerine oyuna girmişti 24.
Yani bir tek Fenerbahçe'yi Galatasaray'ı falan yenebiliyor.
dakikada. Roland Şalay.
Öbürlerine çok zor yenilgi oluyor.
Torreira.
Değil mi?
Barış Alper Yılmaz.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Victor Osimhen. Sol kanada pas. Jakob da hareketlendi.
Osman bu yer kendini fena yere atacak bence.
Cerny karşısında. İlkay. Tekrar pas. Jakob topu aldı. Yaptı orta içeriye. Orkun'a müdahalesi.
Kötü oldu. Rakip
Üstüne gelmediği sürece.
Top dışarıya çıkmış olmasına rağmen Galatasaray taraftarlarının
gelince de pas verse
Evet.
alkışlarıyla karşılık buldu.
çok kötü olmuyor mu o zaman? Yani şey olmuyor mu?
Ne oluyor?
Yani zamansız olmuyor mu?
Oğlum kalecinin ayağı bak. Ulan evet.
Mert.
Top kalecinin ayağındayken
Az daha görüyoruz.
İlk isabetli şutu Galatasaray'ın az önce Torreira'dan geldi.
rakip de gelsin bastırsın o zaman.
Ndidi. Pres var.
Yapma, yapma.
Torreira dokundu. Pasını verdi. Gol pozisyonu ve
Yaptığı hataya bak ya.
İlkay! İlkay! İlkay!
Ulan yaptığın hataya bak. Allah seni kahretmesin.
Derbide skor 1-1. Galatasaray 1, Beşiktaş 1, gol İlkay! Galatasaray formasıyla ilk golünü derbide atıyor İlkay. Rams Park'ta sevinme sırası
Sağ
Hı?
Galatasaray'da. Lucas Torreira presi yaptı. İşte izliyoruz.
Ulan Ndidi, ulan Ndidi, ulan Ndidi.
Buradan Ndidi'ye. Bu pres, İlkay ve gol vuruşu. 56. dakika derbide Galatasaray 1, Beşiktaş 1. 10 kişi oynayan Galatasaray derbide eşitliği yakaladı.
Ama bu golü var ya. Çok kolay attılar.
Yoktan yere gol oldu işte.
Golü İlkay attı ama Torreira'nın
Ne?
Yoktan yere gol oldu. Hiç alakasız pozisyon.
katkısı çok büyük.
35 numaralı kim?
45 bin aşkın
Genç.
Thiago Jao.
Galatasaray taraftarının gol sevinci.
Jao değil mi? Orada kaysaydı topun eline.
Rams Park'ta derbide eşitlik var. Galatasaray 1, Beşiktaş 1.
Hadi be Beşiktaş'ım be.
İnanılmaz bir oltu başladı Rams.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Jurasek.
Bir şey oldu. Taç falan oldu orada ama.
Uduokhai'nin pası. Jalo.
Önemli olan şu an.
Gökhan. Tammy Abraham pasını verdi. Cengiz topu aldı. Abdülkerim yerden bir pas.
Gol! Allah seni ya! Lan nasıl kaçırdın onu?
Rafa Silva dışarı yaptı. İnanılmaz bir gol pozisyonu. Kale sahasına doğru Rafa Silva.
Ha, bomboş be!
Beşiktaş için öne geçme şansı.
Allah seni kahretsin ya.
Karşı karşıya dışarı yaptı.
Ulan ne güzel kesmiş ha Cengiz. Ulan niye atacaksın? Allah'ım.
Uğurcan Çakır.
Benim tepki nasıldı?
Galatasaray ya. Zaten Galatasaray var.
Eren ve Sara kenara çağrıldı Okan Buruk tarafından.
Şimdi döner top Galatasaray gider gol atar.
Bu
Galatasaray'da.
Liverpool maçında oldu ya.
İki hamle de Okan Buruk'tan gelecek.
benim tepki nasıldı? Değil mi?
Uğurcan Çakır.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi hadi.
Rafa Silva mükemmel kontrol etti.
Bu kim? Ndidi mi?
Bilal Toure.
El Bilal Toure.
Aday karşısında Bilal Toure.
Şöyle. Bak bu güzeldir. Sıkıntı yok bunda.
Rafa Silva. Orkun.
Ndidi bitirdi.
Ndidi. Rafa Silva.
Abi şunu oyundan alalım ya.
Jurasek.
Bırak. Hop, görüyor musun?
Icardi'nin yerde kaldığı pozisyon.
Topu alma.
Eren'in presi. Orkun top aldı. Orkun. Jurasek sol kanatta top istedi.
Rashica. Rashica'dan sol kanada.
Of. Hadi.
Jurasek'in bulunduğu noktaya. Jurasek topu aldı yerden.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum da adam topu tutamıyor lan ayağında. Oğlum <laughs>
Uğurcan Çakır kullanacak kale vuruşunu.
bu Beşiktaş'ta hiçbir şey olmaz ha. Ben sana söyleyeyim.
Lemina.
Allah'ım ya Rabbim ya. La oğlum.
Ve Yasin Kol son düdüğü çaldı.
Ulan o pozisyon gider mi ya?
Derbi bitti. Galatasaray 1, Beşiktaş 1. Derbinin skoru.
Arkadaşlar açıklamayı yapıp kapatıyoruz.
İki takım
Hadi yap bakalım Egemen.
Ya elma verir gibi Galatasaray'ın eline verdi maçı.
Ya durduk yerde Ndidi saçma sapan bir hareket yaptı orada. Gol yediler. Beşiktaş bir de çok korktu ya. Niye korkuyorsa 10 kişi rakibin. İyi de top oynamıyor. Bir de Liverpool maçından çıkmış. Yorgun zaten. Abi bir iki var ya bastırsalar bunlar iki tane üç tane atarlardı Galatasaray. Rafa Silva da zaten bomboş pozisyonu kaçırdı. Başka da pozisyona da giremedi. Galatasaray da giremedi. İkisi takım da zaten golden sonra 1-1'den sonra berabere bitsin de gitsek dediler. Berabere bitti. Valla bizim işimize geldi Egemen, boşver. İkisi de puan kaybetti.
İkisi de puan kaybetti.
<laughs> İkisi de puan kaybetti. Bizim işimize geldi.
Bizim işimize geldi.
Aynen. Abi.
Sen de açıklama yapacağım mı?
Tamam söyledim işte.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.